Pala.
Sadece ölüler görür.
Ağamın emri var. Kirveyle de konuşmuş. Misafirliğiniz bitmiş. Eşyalarını toplasınlar, hanemi terk etsinler diye emretti.
Ağan kendi gelip söylesin.
Laf ağanın lafıdır. Kalıba gerek yoktur. Edebinizle geldiniz, edebinizle gidin.
Aa, ne diyor bu ya?
Git ağana söyle. İstenmediğimiz zaman değil, istediğimiz zaman gideriz.
Lan artist artist konuşup da tepeme attırma. Gözlüğün camını içeri sokarım ha. Ne takıyorsun onu halt etmiş de utanıymış gibi? Çıkar da görek. İn misin cin misin?
Sadece ölüler görür.
Ne yapacağız ağa şimdi?
Bizden büyük ağa yok. Ne Hüsrev'i?
Bırakın dayımı lan!
Sustur şu tosunu.
Yeğenim! Kaç! Ateş etme!
Kral! Arabayı yaklaştır.
Eğil dayı!
Uzaklaş yeğenim!
Vay şerefsiz.
Dayı!
Herif yıkıldı Faruk. Bas gidelim.
Dayan dayım. Yetiştireceğim seni hastaneye.
Ben bittim yeğenim.
Nereye bitiyorsun dayı? Biz herkesi bitiririz. Kimse bizi bitiremez.
Burası biraz daha loş olamıyor mu?
Karanlığı hiç sevmem.
Niye? Korkuyor musun?
Çok. Burnun fındık, ağzın kahve fincanı.
Yaşlandım ben. Çizgileri görüyor musun?
Görmeyeyim diye mi loş ışık istiyorsun?
Yok. Ben senin saçındaki akları görmeyeyim diye istiyorum. <laughs>
Sen arttın onları, sen.
Leyla'dan ses yok mu?
Leyla kim?
Aa, sen bana yalan mı söyledin? Leyla kim diyorsun? İnsan o kadar sevdiği insanın adını unutur mu?
Elif.
Var ya, senin hayatın da yalan ha. Söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum. Ben şu Ali işini bir çözeyim, sıra sana da gelecek.
Of, ne alakası var? Zaten içim darlanıyor.
Neden?
Bilmiyorum.
O şerefsizler görecekler dayı. Hepsine tek tek yedireceğiz o mermileri.
Zalimin eline esir düşmedik ya yeğenim. O da yeter.
Dayı ölürsem ben kahrolurum. Niye önüne atıyorsun kendini? He? Beni vursalar ne olacaktı? Hemen iyileşecektim.
Sen benim gülümsün. Hem anana ne hesap verecektin?
Dayı beni biraz seviyorsan hastaneye kadar susma konuş.
Bunu da mı filmlerden öğrendin yeğenim?
Çöktü bir kudümsüzlük üstümüze.
Keşke direkt kafasına sıkıp ayaklarının önüne atsaydık ha.
Ulan ilk defa mı adam kaldırıyoruz? Oldu işte. Kaçtı elimizden, vurduk gitti.
Bıyıklıyı da keşke vursaydık ha. Başımıza iş açacak.
Ne fark eder? Sanki bizim vurduğumuzu bilmeyecekler miydi? Başkasının mermisine talip olana ben ne yapayım?
10 milyon yalan oldu ha.
Hakkımı kimseye yedirtmem lan. O parayı alacağım. Ya Halo'dan, ya Akrep'ten, ya Polat'tan. Benim için fark etmez.
2-3 tane isabet aldım Memati abi. Tam kestiremiyorum şimdi.
Hangi hastaneye gidiyorsunuz Erhan?
Abi bilmiyorum. İlk gördüğüm acilden içeri gireceğim.
Tamam Erhan, geliyoruz.
Güllü,
<laughs> Efendim dayı.
bana söz ver.
Söz dayı. Ne diyorsan söz.
Buradan çekip gideceğim.
Dayı intikamımız var.
Gülüm benim. Senin vuracağın canın intikamını kimden alacaklar? Bırak bu işleri yeğenim.
Dayı sen bir yere gitme. Ben cehenneme bile giderim.
Artık dünkü çocuk değilsin. Karı gibi ağlamayı bırak lan.
Tamam dayı. Akıyorlar öyle. Ağlamaktan değil.
Erhan.
Efendim dayı.
Niye ben kadınlarla uğraşmadım biliyor musun?
Niye dayı?
Bu alemde arkamdan ağlayan kadın olursa, ola ki gün gelir önüne atlamamız iktiza eden bir mermi olur. Tereddüt ederiz diye.
Çok şükür. Boşuna değilmiş.
Söz dayı. Sen iyileş. Bir daha kadınların yüzüne bakarsam şerefsizim.
Vasiyetimdir. Beni Duran emminin yanına gömün.
Dayı sus.
Kes. Dinle. Polat yeğenime söyle. Hakkını helal etsin. Çok kahrımızı çekti. Memati, Abdulhey, sen de hakkını helal et.
Ne hakkımız var dayı?
Az maden suyu getirmedin kerata.
Kim vurmuş öğrenebildiniz mi? Seyfo Dayı atlatır bunu. Neler görmüş, geçirmiş adam. Biliyor musunuz? Aranızda ilk gördüğüm adam Seyfo Dayı. Ayakkabıların arkasına basan kaç tane kabadayı kaldı ki?
Memati. Bir de arasana Erhan'ı.
Sedye getirin. Ağır yaralı var. Bak geldik dayı. Dayı. Geldik dayı. Dayı. Beni bırakıp nerelere gidiyorsun dayı?
Adını bilmiyorum. Vasfını, nerede olduğunu biliyorum.
Ha, bu işte tuzak var. Gönderdiler bu herifi. Neredeler lan? Kimi yiyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun lan sen? Benim yanımda bu ne cüret lan?
Yeter senin yaptığın be. Gözündeki gözlüklerden mi göremiyorsun? Bu herif sızma.
Aha. Çıkardım görüyorum. Sen nesin lan?
Ağa yapmayın.
Sana ağa dedik. Büyük bildik. Bir bildiği vardır dedik. Emir almadan iş yapmaz dedik. Bizi aleme madara etmez dedik. Sen bizi kepaze ettin.
MİTO'ya gittiğini anlamadın mı? Sibop! Yazık ulan sana verdiğim emeğe. Seni en az bu kadar mermiden kurtardım ben.
Gitti çocuk.
Sıksana kafama, ne duruyorsun?
Burada seninle bir işbirliği yapacağız.
Ben senin gibi işbirlikçi değilim.
Sorularıma ne kadar çabuk cevap verirsen o kadar çabuk ölürsün. Buradan kurtulma şansın olmadığını ikimiz de biliyoruz.
Benim cesedimden başka sana verecek bir şeyim yok.
Sen çok iyi bilirsin. Akciğerinle miden arasına öyle bir bıçak saplarım ki saatlerce hayvan gibi böğürürsün. Ölmek için yalvarırsın. Aslan Akbey'i neden öldürdün?
Keyfim istedi, öldürdüm.
Kaç paraya keyfin geldi?
Ben para için adam öldürmem.
O çantadakiler emekli ikramiyen miydi? Para için adam öldürürsün, adam kaçırırsın, çocuk kaçırırsın, işkence edersin. Her türlü rezilliği yaparsın.
Bana bak kimliksiz devlet. Mafyaya sızmışsın, bana yedirme. Aslanın adamı mısın?
Öyleyim. Söyle, Aslan Akbey'in ölüm emrini kim verdi?
Beni sorgulayacağına aslanı sorgulasaydın. Vatan haini oydu. Ben de kafasına sıktım. Vazifemi yaptım.
Nasıl ihanet etmiş vatana?
Delikanlısın ama safsın. Çok güvenmişsin aslana. Gerçi biz de güvendik. Onun için burada bu haldeyiz. Yoksa 30 bin kişinin katilini öldürmek için belimizde bombalarla, silahlarla bizi Suriye'ye davulla, zurnayla yollayan devlet buraya oturtturur muydu şimdi?
Yolladı da ne oldu? Şam'dan geri bile dönemedin. Devleti rezil ettin. Ama devlet seni yine de düştüğün çukurdan kurtardı. Suriye'den aldı.
Beni Suriye'ye gönderen devletti. Peki hain başına suikast bilgisini veren kimdi? O gün evde niye yoktu? Biz bir günde mi para sevdalısı olduk? Bir günde mi paraya taptık? Ülke sevdasından kimler, hangi siyasiler bizi uzaklaştırdı? Devlet görevlisine kurşun sıkar hale nasıl geldik?
Aslan Akbey'in bu işlerle ne alakası var?
Bir yerden sonra kime, neden kurşun sıktığını sorgulamazsın. Sadece emir alırsın. Bu haindir derler, gider sıkarsın.
Ben aslanı kaplanı tanımam. Bize İstanbul'a gidiyorsun dediler, yola çıktık. Laf olsun diye de sormuştuk kimi indireceğiz. Dediler ki büyük bir iş adamını indireceksiniz. Bu aslan tombaladan son anda çıktı.
Kimdi o iş adamı?
Kim olduğunu bilmiyorum. Bilgileri burada vereceklerdi. O işi başkalarına havale edip bize aslanı verdiler.
Kime havale ettiler? Kim o ekip? Nerede?
Sen kimin ekibindensin Polat Alemdar?
Hüsreva'yı niye öldürdün?
Onu ben öldürmedim.
Kim öldürdü?
Onu da Kirve bilir, ben değil.
Kirve kim?
Beni buraya gönderen. Ne yapacaksın sen bunları? Git kumarhane aç. Git gazino işlet. 3-5 kuruş haracını al, işine bak. Sen kim, devlet işi kim?
Ben devletim.
Dün ben de senin gibi konuşuyordum.
Sen hiç benim gibi konuşmadın.
Göğsünden sık da vuruşmuş olalım.
Merak etme. Leşini kimse görmeyecek.
Sorgu bitti. Abdülhey söyle çocuklara cesedi getirsinler.